Oğlum bir daha arasana şunu, ağaç olduk burada ya.
Abi yoldayım geliyorum dedi ya. Trafiğe baksana. Alo abi. Neredesin? E biz de oradayız. Neyin önünde? Abi sola doğru yürü oradan. Ya dümdüz karşıya geç işte. Abi yürü sen. Anıt var ya anıt anıt. Gördün mü? Tam onun önündeyiz. O da anıtın önündeymiş. Abi. Alo.
Alo Kadir.
Tamam lan, kapat kapat. Kadir, Burada burada.
Alo Kadir. Kadir.
Abi. Abi. Abi.
Ha.
Şükür kavuşturana. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba. Bu ne trafik ya?
İstanbul böyle abi.
Ne yapıyoruz?
Aç mısın? Bir yerde bir şeyler yiyelim mi? Hadi.
Hadi.